Sen topla, ben de bunları kameraya.
<clears throat> Çocuk
Bak bakayım kameraya. Aşktan oğlum bir hoş sağım solum sevdim malum.
Oğlum ben sigma bir insandım ya. Beta oldum ama.
Poz ver çiçeklerle bir de. <laughs> Amına koydum, tipe bak ya. <laughs> Evlat olsan sevilmen. Bana mı?
Evet. Benimle evlenir misin?
Olur.
Bunları neyle bağlayacağız?
Bağlamayacağız. Bağlayacağız mı illa?
Bağlasak güzel olur.
Ha. Have a nice question.
Dur şuradan bir otla bağla.
Ha. Ot da bağlamazsan şeyde de bağlanır la onlar. Çam ağacının dikenleri.
Öyle mi? Yeto mu sence? Birkaç tane daha.
Anladım.
Oğlum Ali Tekin bana daha hazırlıkta sen iyi yardımcı oldun demişti. Üstad beni erkek çekiyor.
Üstadın harbi hiçbir yanlış sözü yok ama. Sultan'dan sana bildirim geldi.
Ne diyor?
Ne bileyim, göremiyorum.
Sen hala şifremi bilmiyor musun?
Hayır. Benim tipim çok. Benim parmak izimi ne zaman kaydedeceksin?
Şimdi.
Aşktan.
Yediniz değil mi yazmış. Şimdi kafan yok.
Karşıdan Duaybek geliyor.
Kim?
Duaybek bakma. Sen
İlker'e evlenme teklifi ediyor.
Harbi mi?
ha, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne olsun be. Kabul et.